Evet arkadaşlar, modelleme kısmına başlıyoruz. Modelleme kısmında basitten başlayarak üzerine koya koya yeni özellikler öğreneceğiz. Yeni eklentiler, yeni şeyler kata kata ilerleyeceğiz. Şimdi e, bu sahneye eklediğim şeyleri A tuşuna basıp hepsini seçtim. X tuşuna basıp hepsini sildim. Ve sahneme Shift A tuşlarına basarak bir mesh, küp mesh'e ekliyorum. Şimdi bu küp mesh'in ben orijin noktasını, merkez noktasını alta almak istiyorum. En altında olmasını istiyorum. Ve Tab'a basıp edit moda geçtim. Küpümün tamamı seçiliyken G yani hareket ettir dedim. Şu an serbest seçim modunda hareket ettiriyorum. Z'ye basarak Z ekseninde kilitleyip bir tuşuna basarak bir metre yukarı kaldım. Şimdi küpümü bir metre yukarı alarak orijin noktasını tam olarak tabanına denk getirdim. Ben bunu yaptım ki bu orijin noktasının tabanında değil de e, merkezinde olduğu senaryoda ne olacağını gösteriyorum. Y, Z bir dediğim zaman şu an iki farklı küpüm var. Birinin orijin noktası altta, birinin orijin noktası ortasında. Bu sol taraftakini Object modda yukarı kaldırdım. Sağ taraftakini Edit modda yukarı kaldırdım. Şimdi sol taraftaki Object modda yukarı kaldırdığım nesneyi küçülttüğüm zaman gördüğünüz gibi e, eksenlerimle arasındaki bağlantı kopuyor ve orijin noktasına doğru küçülüyor. Ama sağ taraftaki orijin noktasının altına aldığım nesneyi küçültüp büyütsem de hala taban kısmı yere değmeye devam ediyor. Şimdi ben sol taraftaki nesnemi sildim. Sağ taraftaki nesnemle devam edeceğim. Burada orijin noktasını taban kısmına alma sebebim, ben bir ev yapacağım ve bunun tabanı sürekli yere değsin istiyorum. Büyütsem de küçültsem de yere değmeye devam etsin. Şimdi edit moda geçtim. Alan ya da kenar seçim modunda, ikisinde de olur fark etmez. Şimdi ilk özelliğimizi öğreniyoruz. C T R L R, C T R L R, Kontrol R. Kontrol R'ye basınca bakın küpümüzün üzerinde bir çizgiler çıkmaya başladı. Bu çizgiler mouse'umuz hangi eksene yakınsa o eksende otomatik olarak oluşuyor. Ben kesik atıyorum. C T R L R İngilizcesi loop cut, Türkçesi tekrar kesimi, loop kesimi falan diye ifade edilebilir ama Türkçeleri çok bir anlamı olmuyor programdaki fonksiyonların. Bir adet loop cut ekledim. Bir adet loop cut ekledim ve küpümü ikiye böldüm. Şimdi küpümü ikiye böldüğüm noktadan sadece ikiye basarak bir iki üç tuşlarıyla şu sol üstten edit moddaki e, seçim modları arasında dönüşüm yapabiliyorduk ya. İki tuşuna basarak kenar seçim modunda en üstteki kenarımın seçimini yaptım ve bu en üstteki kenarımı G tuşuyla hareket ettir diyorum. Ama şu an serbest seçim modunda kafasına göre hareket ediyor. Ben bunun sadece Z ekseninde yukarıya doğru hareket etmesini istiyorum ve Z tuşuna basıp Z ekseninde kilitledim. Ve birazcık yukarı kaldırdım ve e, kabaca en basit haliyle bir ev görünümü yapma, yapmış oldum.
Şimdi orijin noktam tabanda olduğu için ben bu evi küçültsem de büyütsem de hala tabanı yere temas etmeye devam ediyor. Şimdi ben bu evi bir öncelikle kopyalayayım. Shift D ile kopyaladım ve hafif sol tarafa aldım. Şimdi şunu göstereyim. Shift D ile kopyaladım. Sonra ben bu işlemi iptal etmek istedim ve sağ klik attım. Bu işlem şu an iptal olmadı ve bir önceki küpün içerisine, bir önceki evin içerisine ev eklemeye devam etti. Shift D ile ben bunu kopyaladım ve e, vazgeçtim kopyalamaktan. Sağ klik attığım zaman önceki objemin içerisine giriyor ve burada iki tane obje oluyor. O yüzden bir tanesini silersiniz veya C T R L Z ile geri alırsınız. Bir tane ev kopyaladım. İkinci evim burada. Şimdi bu ikinci evi de kopyalayıp orta tekerlek tuşuma basıp X ekseninde hafif kaydırarak biraz da küçültüyorum. Mesela burasına böyle bir parça koyuyorum. Şu an bu iki, iki objemi birleştirip ayrı bir ev yapmış oldum. Bu iki objemi Shift D ile kopyalayıp Y ekseninde kaydırarak ikinci bir ev olarak yan tarafa aldım. Şimdi mesela bu parçamı, parçamı ben evin şu tarafına eklemek istiyorum ve yeni bir komut öğreniyoruz. R yani rotasyon. R'ye bastığım zaman bu parçayı ben döndürebiliyorum. Ama ben bu parçayı Z ekseninde döndürmek istiyorum. Bu Z ekseninde döndürmek için ya R Z deyip Z ekseninde bunu kilitleyeceğim. Sadece Z ekseninde döndüreceğim. Ya da numpad'deki yedi tuşuna basarak yukarıdan bakacağım objeme ve R'ye bastığım zaman artık hiçbir kitleme, hiçbir e, yani Z'de kitle bunu diye bir yön belirtmeden Z ekseninde döndürebiliyorum. Çünkü sadece Z ekseninde dik baktığım için, açılı bakmadığım için açılı bir döndürme işlemi yapmıyor. Şimdi ben Z ekseninde bastım buna. Z ekseninde yukarıdan basarken R tuşuna bastım ve doksan yazdım. doksan derece döndürdüm. Şimdi olan işlemi görmeniz için C T R L Z, C T R L Shift Z, ups, C T R L Z, C T R L Shift Z yaparken az önceki benim yaptığım gibi wireframe moda geçerseniz panik yapmayın. Z tuşuna basılı tutup Solid'e, mouse'unuzun solid kısmına geri sürükleyin ve Solid View'e geri alın. Şimdi ne yaptık? Z ekseninde bakarak doksan derece çevirdik. İkinci bir yöntem, rotasyon tuşuna bastım. Z tuşuna basıp hangi eksende döndürmek istediğimi Blender'a söyledim. Sonra doksan yazarak doksan derece döndürmek istediğimi söyledim. Şimdi doksan derece döndürdüm. Yukarıdan baktım bu eve ve bu evi G tuşuyla alıp şöyle bir yere koydum. Bu tarafa koydum. Bu kaydırma işlemini, hareket ettirme işlemi yapmadan önce yukarıdan baktım ki bu evin konumunu serbest seçim modunda aşağı yukarı oynatmayın. Şimdi bu evi de aldım. Shift D ile yine kopyaladım, buraya koydum.
İkincil bir edit modla object mod arasındaki farkı söylemek istediğim bir şey var. Mesela ben bu evin boyunu uzatmak istiyorum. S tuşuna bastığım zaman ne yapıyorduk? S tuşu scale, boyutlandır demekti. S tuşuyla boyutuyla oynuyorduk. S tuşuna basıp Z tuşuna bastığım zaman sadece Z ekseninde e, boyutuyla oynayabiliyorum. Bakın sadece aş yukarı aşağı boyutlandırabiliyorum. S'ye basıp X'e bastığım zaman sadece X ekseninde, S'ye Y'ye bastığım zaman sadece Y ekseninde. Yine her türlü sınırlandırmalarımız aynı şekilde devam ediyor. Şimdi ben bu evi boyunu uzatmak istiyorum ama Object modda ben bunu boyunu uzattıkça bunun çatısı sünüyor. Çatısının açısını değiştirmeden boyunu uzatmak istiyorsam ben bu evin Edit moda geçeceğim. Sonra çatıların seçimini yapmam lazım. İki çatının da seçimini yapıp çatıları hareket ettireceğim. Ama şu an kenar seçim modunda olduğu için çatıların seçimini yapamıyorum. üçe basıp alan seçim moduna geçiyorum. Çatılardan bir parçasını seçip Shift tuşuna basılı tutup ikinci parçayı seçiyorum. İkisini bu şekilde seçebiliyorum. Veya şöyle mouse'umu ikisinin üzerine sürüklediğim zaman yine seçimini yapabiliyorum. Şimdi çatılarım seçiliyken G tuşuna bastığım zaman sadece çatıları oynatıyorum gördüğünüz gibi. Ama ben bu çatıları Z ekseninde sınırlandırılmış şekilde oynatmak istiyorum. Mesela bu evin boyu da bu şöyle bir şey olsun. Ve madem edit modda boyun, boyutlandırmaya başladık, biraz da X ekseninde bunu büyütelim. X ekseninde büyütmek için A'ya basıp evin tamamını seçtim. Sonra S'ye basıp boyutlandır dedim. Ama bu boyutlandırmayı sadece X ekseninde sabit tutuyorum ve birazcık evi genişletiyorum. Şimdi bu eve bu e, giriş kısa kaldı. Bunu da S ekseniyle Object modda biraz daha büyütebilirim mesela. Bu evim de burada durdu. Şimdi ben bazı bir tane tekil bir objeden oluşan bir ev yaptım. Diğer evlerim ise iki parçadan oluşuyor. Şimdi iki parçadan oluşan nesneleri isterseniz birleştirebilirsiniz, tek bir obje haline getirebilirsiniz. Ya da bunları parent, yani e, ebeveyn Türkçesi ama parent, partner falandan aklınıza gelsin. Parent haline getirip birbirlerine bağlı bir obje haline getirebilirsiniz. İki yöntemi de göstereceğim. Şimdi ilk başta tek bir obje haline getirmeyi gösteriyorum. Bir tane evimin bir parçasını seçtim. Shift tuşuna basılı tutarak ikinci parçayı seçtim. Şimdi farklı renkler olduğunu fark etmişsinizdir. İkinci seçtiğim nesne açık turuncuyken üçüncüsü e, ilk seçtiğim koyu turuncu. Açık renk olan aktif nesnem oluyor. Yani en son seçtiğim nesne benim aktif nesnem oluyor ve Blender komutlarımızı aktif nesne ve pasif nesneye göre nitelendirebiliyor. Şimdi ben aktif nesnenin büyük evim olmasını istiyorum birleştirirken. Çünkü orijin noktam aktif nesnemin orijin noktası olacak. Bunu şu iki evdeki, e, iki evde işlemi uygulayarak farkı göstereceğim size. Önce küçük evi seçtim. Shift tuşuna basılı tutarak büyük evi seçtim. Sarı açık renk olan büyük evimken C T R L J'ye bastım ve orijin noktam iki, küçük evdeki orijin noktam kayboldu. Sadece burası kaldı. Çünkü küçük evim artık tekil bir ayrı bir obje değil ve tek bir obje haline geldi bu iki parçam. Yani artık ben bu evi edit moda girdiğim zaman iki parçasıyla da oynayabiliyorum. Ama buradaki eve mesela edit moda girdiğim zaman şu objemi seçemiyorum. Çünkü bu, bu evim birleşmedi. Bakın küp altı ve küp yedi. Küp yedi bu, küp altı bu. Şimdi birleştirdiğim zaman C T R L J'ye bastım. Küp yedi kayboluyor. Küp altı kalıyor sadece. Küp yedinin ismi yok oluyor. Küp yediyi ben artık obje olarak, ayrı bir obje olarak tutmuyorum. İkisini tekil bir obje haline getiriyorum. Orijin noktamsa ikinci seçtiğim nesne, yani aktif nesnem oluyor. Aynı işlemi küçük evi seçerek, yani aktif nesne olarak küçük evi seç-, seçtiğim senaryoda yapıyorum ve bakın orijin noktam artık küçük evde. Burada büyük evde, burada küçük evde. Şimdi ikinci diğer bir yöntemi parentlama işlemini göstereceğim. Ben bu küçük ev objesinden kurtulmadan, küçük ev objesini büyük evin içine dahil etmeden birleştirmek istiyorum. Yani büyük evi, e, büyük evi anne yapacağım, küçük evi de çocuk yapacağım. Türkçeleri bu şekilde. Küçük evi seçtim. Sonra shift tuşuna basılarak büyük evi seçtim. Ana objem, main objem, ikinci seçimim, yani son seçimim açık sarı, açık sarı renkli olan. Şimdi C T R L P tuşlarına bastım ve Set Parent'ta bunları ebeveyn yap. Ve burada bize birkaç seçenek vuruyor, ve-, veriyor. Bu seçeneklerin birçoğu aynıdır. Genelde bir ya da ikinci seçeneği sık sık kullanırız. Biz ilk seçeneğe basacağız. Object haline getireceğiz. Birleştirdiğim anda küp üç, küp iki sağ tarafta dikkat edin. C T R L P sağ tarafa bakıyoruz. C T R L P Object dediğim zaman sadece küp iki gözüküyor. Ama şuna da, e, değineyim. C T R L J ile tek bir obje haline getirdiğimiz zaman küçük ev nesnesinin ismi kaybolmuştu. Burada küçük ev nesnesinin ismi büyük evin altında hala gözükmeye devam ediyor küçük şeklinde. Şimdi ben büyük evimi tutup hareket ettirdiğim zaman küçük evim de büyük evime bağlı şekilde geliyor. Çünkü bu artık ana objem, bu ise çocuk objem. Şunu da değineyim. Ben bu evimi hareket ettirdiğim zaman büyük ev benimle gelmiyor. Küçük ev hareket edince. Ama büyük ev hareket ettirince küçük ev benimle geliyor. Ve mesela küçük evin ben boyutuyla boyutunu oynattığım zaman mesela S Y deyip Y ekseninde biraz uzattım ve biraz öne aldım. Bir şey değişmiyor. Ama büyük evimin boyutuyla oynadığım zaman küçük evimin boyutuyla, boyutu da oynuyor.
Şimdi bu evimi de şöyle şuraya doğru alayım. Bu diğer evimi de buraya alayım. Bu bölümümüzde dört parçaya farklı farklı ev yaptık. Bu evleri yaparken ilk etapta Edit moda geçtik ve C T R L R ile Loop Cut uyguladık. Ee, özetlemeyi yaparken şuradan yine tekrar et, tekrardan gösterebilirim diye düşündüm. Bu evleri yaparken ilk başta orijin noktamızın küpümüzün en altına gelmesi için küpümüzü edit modda bir metre yukarı aldık. G, Z, bir diyerek bir metre yukarı aldığımızda orijin noktamız tam küpümüzün alt kısmına geldi. Sonra edit modda C T R L R ile küpümüze bir adet loop cut attık. Bu loop cut eylemi çok sık kullanacağız. Sonrasında kenar seçim modunda attığımız loop cut'ın üst katındaki, üst tarafındaki kenarın seçimini yaptık. G, Z deyip Z eksenini biraz yukarı kaldırdık ve bunu bir ev görüntüsüne çıkardık. Şimdi Shift D ile bu evi kopyaladık. Sonrasında S tuşuyla bu evi küçülttük ve bu evin konumunu, e, büyük evimizin ortasına denk getirdik G tuşlarıyla. Ve bu evin boyumuzu uzatmak istediğimiz zaman S Scale tuşuna basarak istediğimiz yönde, istediğimiz eksende evimizin boyutuyla oynayabileceğimizi gördük. Mesela şöyle de bir hangar gibi bir şey oldu. Mesela şöyle de bir giriş yapalım. Sonra bu ikisi ayrı objeyken ben bu büyük evi hareket ettirdiğim zaman küçük ev yerinde kalıyor. Bunun için iki farklı yöntem olduğunu, olduğundan bahsettik. İlk başta C T R L J ile bunları tek bir obje haline getirebileceğimizi söyledik. Ve ikinci seçimimizin aktif e, objemizin, e, ana rol oynayacağından bahsettik. Yani orijin noktasının ikinci seçimimiz olacağından bahsettik. Şimdi parent eylemi ne gösteriyorum? Küçük evi seçtim. Shift tuşuna basarak büyük evi seçtim. C T R L P tuşlarına basarak set parent to object dedim. Artık büyük evim ana objem ve büyük evim oynayınca geliyor. Küçük evim de devamında geliyor ama küçük evimi oynattığım zaman küçük evim gel, e, büyük evim büyük evimi takip etmiyor. Ve küçük evi oynattığım zaman şuradaki çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Bu da bu objenin buna bağlı olduğunu gösterir. Ee, bu bölümde anlatacaklarım bu kadar. Böyle parça parça evler yaptık.